Komşularımızın birbirlerini tanımaları, kaynaşmaları, iyi günde ve kötü günde dayanışma içerisinde olmaları için iki bin on dokuz yılından beri başlattığımız, altıncısını yaptığımız mahalle kahvaltımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde beni muhtar olarak tekrar dünyaya mal olmuş bir liderin adını taşıyan Mustafa Kemal Mahallesi'nde hizmet etme yetkisini onur, oylarınızla beni onurlandırdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Mahallemizin sorunlarının çözümü konusunda tüm kurumlarla işbirliği içerisinde çalışmalar yapıyoruz. Özellikle Seyirtepesi konumunda olan mahallemizde, mahallemiz dışından gelip mahallemizde akşamleyin çilingir sofraları açan, burada oturan vatandaşlarımızın e, sağlıklı ortamda oturmasını engel teşkil eden insanların minimuma inmesi için Emniyet Müdürlüğümüzle yaptığımız çalışmalarla akşamları mahallemize bekçi konuldu. Böylelikle e, gerçekten hemen hemen her gece beni arayan site yöneticilerimizin e, sorunları minimuma inmiş durumda. Bu konuda sizi de rahatsız eden herhangi bir görüntü veya hareket olduğunda çok rica ediyorum yüz on ikiyi arayıp bilgilendirmenizi istiyorum. Çünkü sizlerin de şikayetleri bildirmesi çok kıymetli ve çok önemli. E, yirmi yıldan beri aydınlatması olmayan Körfezköy sitemizin arasında kalan altı bin yedi yüz elli üç Taksim on altı sokağımızın yıllar sonra aydınlanmasını sağladık. Bununla birlikte belediyemizin yaptığı yollarda zaman içerisinde yeraltı yağmur sularının oluşturduğu çökmelerden veya oluşan tümseklerden dolayı sorun yaratan tüm yollarımızı belediyemize yaptırdık. Yine Bülent Ecevit Caddesi üzerinde devamlı sorun yaratan su patlağının e, belediyemize, Büyükşehir Belediyesi İZSU Genel Müdürlüğü'ne bildirdik. Onlar o hatta yaklaşık yüz elli metrelik bölümde tüm su borularını değiştirdiler. Bundan sonra Bülent Ecevit Caddesi üzerinde su patlağı olmayacak. O anlamda da ciddi bir rahatlama oldu. Ee, bu arada ikinci dönemde maalesef birinci dönemi pandemiler, depremler, bizi üzen olaylarla geçirdik. İkinci dönemimize de e, Yamanlar Dağı'nda başlayan yangınla birlikte o yangının rüzgarın etkisiyle mahallemize kadar gelmesi, öz, e, Kent ormanımızın bir kısmının yanmasına, Narevler sitemizin de demirlerine kadar gelip iki ağacının zarar görmesine neden oldu. Bu e, bizi koruyan bu yangında diğer sitelerimize sıçramasını e, önleyen yollarımızın yapılmış olmasıydı. Bu arada bir eksikliğin olduğunu gördük. Narevleri sitemizin baktığı yerde altı bin yedi yüz elli üç Taksim dört sokakta şu an mevcutta sokağımız var ama devamı yapılmamıştı. Yangından sonra Büyükşehir Belediyesi ve Karşıyaka Belediyesi'nden bu sokaklarımızın yapılması ile ilgili taleplerimizi oluşturduk. Taleplerimize olumlu yanıt geldi. En kısa sürede sokaklarımızın devamı sağlanacak. Yine sağlık ocağımızla ilgili çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Belediyemiz de bu konuyla ilgileneceğini söyledi bize. Çünkü özellikle iki bin kişinin altmış beş yaş üstünde olduğu bir mahallede camimizin bulunduğu yer konumu itibarıyla e, yokuş, engebeli, yani e, ciddi anlamda kalp sorunu yaşayan vatandaşlarımız araba olmadan yukarı çıkamıyor. Bunu düz bir alana alınması, eğer alınamıyorsa da Körfezköy sitemizin yanında şu an mevcutta olmayan ama programa aldırdığımız altı bin yedi yüz elli üç Taksim on beş sokağın imar planında da merdivenli yol olarak görülen yolun e, yani beş on on beş e, merdiven konularak sahanlık yapılmasını, o sahanlıklara e, bankların konulmasını, en azından vatandaşlarımız sağlık ocağına gidinceye kadar oturup dinlenebileceği, nefes alabileceği alanların oluşturulmasını talep ettik. Büyükşehir Belediye'miz e, buna da çok olumlu yanıt verdi. En kısa sürede yapılması için elimizden geleni yapacağız. Şimdi kent ormanında yangın çıktık dedik. Aslında bu kent ormanımız Karşıyaka Belediyesi sorumluluğunda olan bir kent ormanı. E, kent ormanının oluşmasında Cemil Başkanımızın çok büyük emeği var. Özellikle toprak analizlerine kadar ilgilenmişti. E, Büyükşehir Belediye Başkanı olduktan sonra da Karşıyaka Belediye'mizle e, görüşmeler yapılmış. Kent ormanının bakımı e, Büyükşehir Belediyesi'ne verilmiş. E, orada yanan ormanlarımızın yerine fidanlar dikilmeye başlandı. Ayrıca bizim talebimiz vardı Cemil Başkanımızdan. Orada o alan içerisinde bir kafeterya, aynı zamanda bir toplantı salonu ve toplantı salonunun yanında mahalle merkezinin yapılmasını istedik. Şu an mahalle merkezimiz e, maalesef penceresi olmadığı için mahalle sakinlerimizin çok istemesine rağmen katılamayan mahalle sakinlerimiz de var.
Yeni yapılacak olan mahalle merkezimizde çok daha kurs odalarının çok olduğu, herkesin rahatlıkla gelip kalabileceği, aynı zamanda yanında kafeteryanın da olduğu, sosyalleşmenin çok daha iyi olduğu bir ortam olacak. Bunun için de Cemil Başkanımız söz verdi. Onu da hayata geçireceğiz. Ben e, yaptığımız çalışmalarla sizleri sıkmıyorumdur inşallah ama hepinizi bir arada bulmuşken de yaptığımız çalışmaların hepsini anlatmak istiyorum. Hepsini anlatamasam da bir kısmını, sizler için önemli olan kısımlarını anlatayım. Biliyorsunuz birinci dönemde bizim Bostanlı otobüsümüz yoktu. Bostanlı otobüsümüzün konulmasını sağladık ve mahallemizden Bostanlı'ya, Karşıyaka'ya, e, Halkapınar'a giden otobüslerimiz var. Geçen yıldan başlamıştım çalışmalarıma. Ee, Çiğli Belediyesi bize bu kadar yakın iken Çiğli'ye gitmek için iki araba kullanıyoruz. En azından Çiğli aktarma Evka altı otobüsünün e, altı bin yedi yüz doksan dört sokaktan Bülent Ecevit Caddesi'ne girerek Karşıyaka üç yüz altmış evlerinin Yonca durağına kadar gelip oradan bir U çizerek tekrar kendi hattından gitmesini talep ettim. Cemil Başkanımızla yaptığımız toplantıda bu talebim de uygun görüldü. Uygun yazısı geldi. En kısa zamanda e, Ulaşım Koordinasyon Kurullarında çıkan karardan sonra uygulamaya geçilecek. Bunun da müjdesini vermek istedim arkadaşlar size. Bundan sonra rahatlıkla gideceğiz. Çiğli'ye rahatlıkla geleceğiz. E, yaptığımız, e, bunun dışında biliyorsunuz bizim beş ada içerisinde kalan bir proje alanımız var, park alanımız. Ketenci, Körfezköy, yirmi beş bin otuz sekiz ada, otuz dokuz ada ve kırk adanın arasında kalan imar planında da park alanı olarak görülen yerimiz. Buranın e, Tunç Başkan zamanında projesi yapılmıştı. Ancak seçimlere denk geldiği için uygulamaya geçilmemişti. Bununla ilgili taleplerimizi hem Karşıyaka Belediye Başkanlığımıza hem Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza bildirdik. Onunla ilgili e, görüş bekliyorum. İnşallah onunla ilgili olumlu görüş geldiği zaman onu da sizlerle birlikte paylaşacağım. E, mahallemizde özellikle öğrencilerimizin çok yoğun olarak kullandığı Körfezköy durağı ve Yonca durağı e, açık duraktı. Çocuklarımız otobüs beklerken veya e, hastaneye gidecekleri zaman o durağı kullanan sakinlerimiz de e, yağmurda, çamurda ıslanmak zorunda kalıyordu. Bu duraklarımızın da kapalı durak olmasını sağlayarak mahallemizde açık hiçbir durağımız kalmadı. Bütün duraklarımız kapalı durak. Yine de açık bir durak varsa kapalı hale getirilmesini istediğiniz Bana bildirebilirsiniz. Onların da kapalı durak haline gelmesine sağlayalım hep birlikte. Şimdi belediyelerimizden, tabii Büyükşehir Belediyesi'nden, Karşıyaka Belediye'mizden ve diğer kurumlarımızdan. Çünkü biz sadece belediyelerle değil, emniyetle, kaymakamlıkla da, sağlık iş, ilçe sağlık müdürlüğüyle de ciddi anlamda çalışmalar yapıyoruz. Bunların dışında sosyal mahallede yaptığımız sosyal projelerimiz var. Hepinizin bilgisinin olmasını isterim. Benim muhtarlık WhatsApp hattımız var. Bu hattımızda yaklaşık bin beş yüze yakın mahalle sakinimiz var. Ama ona rağmen muhtarlık WhatsApp hattından bilgisi olmayan mahalle sakinlerimizin olduğunu öğrendim. Bu grubun önemi şu: bir defa bu mahalleye ait olduğunuzu hissediyorsunuz. Bu mahallede neler yapıldığını öğrenmiş oluyorsunuz. Uyguladığımız projelerimiz varsa bu projelerden haberdar olmanızı sağlıyoruz. Aynı zamanda mahallemizde iş arayan kadınlarımızın, elemana ihtiyacı olan mahalle sakinlerimizin birbiriyle iletişim kurmasını sağlıyoruz. Eğer sizin çocuklarınız varsa bakılmasını istiyorsanız grubumuzdan paylaşıyoruz. İş arayanlar size ulaşıyor. Temizlik elemanına ihtiyacınız varsa bizimle paylaşıyorsunuz. Biz onları bildiriyoruz. Temizlik işi yapmak isteyen insanlar size ulaşıyor. Ayrıca mahallemizde e, iş adamlarımız var. Onlar eleman arayacakları zaman bizimle iletişim kuruyorlar. Yine biz eleman ihtiyacını bu grubumuzda belirterek e, insanların iş bulmasına, onlara istihdam alanı oluşmasını sağlıyoruz. Bu da bir muhtar olarak beni son derece mutlu ediyor. Bugüne kadar dört yüz kişinin işe girmesini sağlamışız. Yani işin adı önemli değil. İnsanlar kazanıp, para kazanmak, evini geçindirmek istiyorsa bence hani gerçekten dört yüz kişi az bir rakam değil. Onların evine ekmek götürmeye hani biz de e, aracı olduysak ne mutlu bize. Arkadaşlar, aynı zamanda aynı zamanda e, bizim birinci dönemde sosyal sorumluluk projemiz olan Sizin Eskiniz Bir Başkasının Evinde Yeni Olarak Hayat Buluyor projesiyle evinizdeki eş, ev eşyaları, beyaz eşyalar, kıyafetler, çocuklarımız için aldığımız e, ders, yardımcı ders kitapları, e, onun dışında test kitapları, bunlar muhtarlığımıza bırakılıyor. Biz bunların ihtiyaç sahipleri tarafından alınmasını sağlıyoruz. Bizim mahallede gelip ürünler alındıktan sonra elimizde kalan tüm giysileri, ev eşyalarını, kitaplarımızı onları diğer mahallelerde bulunan muhtarlarımızla paylaşıyoruz. Onların da mahallelerinde diğer ihtiyaç sahiplerine gitmelerine ön ayak oluyoruz.
Özellikle mahallemizin gerçekten eğitim düzeyi çok yüksek. Çocukların eğitimine çok önem veriliyor. İnanın muhtarlığımın yarısı kitapla doluyor. Bize gelen yardımcı test kitapları hiç çözülmemiş test kitaplarıyla birlikte Karşıyaka Belediye'mizin Kargem, yani ihtiyaç sahibi çocukların gittiği dershane. Bütün kitapları bizim mahallede alındıktan sonra Karşıyaka Belediye'mizin dershanesine gönderiyoruz. Orada diğer çocukların da kullanmasına yine e, önderlik yapmış oluyoruz. Yine mahallemizde eğitime çok önem veriyoruz. Mahallemizde ilk defa bir mahallede kitap şenliği düzenledik. Sevgili komşularım, şimdiye kadar hiçbir yerde olmayan bir çalışma. Kadın Yazarlar Derneğimizle birlikte bu kitap şenliğini yaptık. Bizim okulumuzdaki özellikle lisede okuyan çocuklarımızın ilgisi çok güzeldi. Edebiyat öğretmenleriyle beraber geldiler. E, ortaokulumuzdan Türkçe öğretmenleriyle beraber geldiler. Yani onların yazarlarımıza sordukları sorular, kitapların içeriğiyle ilgili sorular, çocuklarımızı gördükçe geleceğe olan umudumuz daha da çok arttı. Bu duyguları da sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, aslında e, anlatacağımız çok şeyler var ama sizi de çok sıkmak istemiyorum. Yine mahallemizde izci grubu kurduk. Özellikle küçük çocuğu olan, e, torunları olanlar için gerçekten çocuklara öz disiplin, beceri, sosyalleşme, kendini ifade etme yeteneğini kazandıran bir e, grup. E, bundan haberinizin olmasını isterim. E, eğer ilgilenirseniz muhtarlığımızla bağlantı kurabilirsiniz. Daha yapacağımız, söyleyeceğimiz çok şeyler var. Çok sizleri sıkmak istemiyorum. Beni dinlediğiniz için, buraya geldiğiniz için, toplantımızda bizlerin yanında olduğunuz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Karşıyaka Belediye'mizin bundan on yıl önce oluşturduğu Karşıyaka'nın Filizleri, sonradan adı Her Apartman Bir Öğrenci Okutuyor projesine mahallemizden gerçekten çok ciddi anlamda destek var. Bu konuda özellikle Nar Evleri sitesi yönetimini ve Nar Evleri sitesi sakinlerini tebrik ediyorum. Gerçekten kurulduğu günden beri bu projenin içinde şimdiye kadar on üç tane öğrencimizi mezun etti. Mezunlarımız da öğrenci okutuyor. Şu an mevcutta da dokuz tane üniversite öğrencisine burs veriyorlar. Onları gönülden kutluyorum, tebrik ediyorum. Diğer sitelerimizde de aynı e, ilginin olacağına inanıyorum. Belki haberiniz yoktur. Bilgilendirmek amacıyla söyledim sizlere. Mahallemizde yeni bir spor kulübü açıldı.
Mahallemizdeki çocuklarımızın biliyorsunuz e, sporla ilgilenen çocuklar devamlı başarılı olan çocuklardır diye düşünüyorum derslerinin yanında. Mahallemizde de gerçekten e, bu bir ihtiyaçtı. Bir mahalle sakinimiz Körfezköy'de oturan şu an bir e, spor kulübü açtı. Deniz Atletik Spor Kulübü. Kulübümüzün adı. Mahallemize hayırlı uğurlu olsun. Bu konuda sizi bilgilendirmek istedim. Ayrıca her zaman yanımızda olan Karşıyaka Belediye Başkanımız Yıldız Hanım'a teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten her ayın ilk salısı bizlerle birlikte toplantı yapıyor. Sorunlarımızı, ilettiğimiz sorunları, dileklerimizi kendisine iletiyoruz. Tüm kurmaylarıyla birlikte bizi dinliyor ve onların hayata geçmesi için e, işbirliği yapıyor. Ben kendim de e, sizler adına teşekkür ediyorum kendisine. Yine Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Taleplerimizi e, dinledi ve hayata geçirebileceği tüm çalışmalarla ilgili bize destek olacağını söyledi. Sizlere her iki belediye başkanım da sevgi ve saygılarını gönderdi. Cemil Başkanımız yurt dışında, Sofya'da olacağı için sizlerle birlikte olamamanın üzüntüsünü kelimelerle dile getirdi ve size söylememe rica etti. Ayrıca Yıldız Başkanım da İzmir dışında olduğu için katılamayacağını söyledi. Onun da sevgilerini ve saygılarını iletiyorum. Tekrar e, diğer bu arada diğer kurum müdürlerimize, kaymakamımıza, emniyet müdürümüze, sağlık, ilçe sağlık müdürümüze hep yanımda oldukları için çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar afiyet olsun. Görüşmek üzere. Çok teşekkür ediyorum.
İyi günlerde kullansın.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağlık, sıhhat, mutluluklar diliyorum hepinize, hepinize.
Çok çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Peki, iyi günler diliyorum.
Sağ olun. Çok incesiniz. Çok teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Ah canım benim. Güzel kızım, çok sağ olun, çok var olun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hadi iyi günler.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Şimdi e, burada muhtar olmak bu gönül işi. İlk önce seveceksiniz bu işi. Yani çünkü sevmeden hiçbir şey olmaz. Se, e, ben işimi severek yapıyorum. İşimi severek yapıyorum. E, mahalle sakinlerimizin talepleri, istekleri, dilekleri, benim yerinde yaptığım tespitlerle mahallemizde nelerin yapılacağına ortak akılla karar veriyoruz aslında. E, projeleri uygularken son derece e, mutlu oluyorum. Çünkü neden? Gerçekten hani şehir merkezinden uzak olan bir mahallede hizmetin ayağımıza gelmesini sağlıyoruz. Şimdi mahallemizde okul yeterlimiz bir tane ilkokulumuz var, bir tane ortaokulumuz var, proje lisemiz var, spor lisemiz var.
Ee, bunun dışında Mehmet Ali Lahor Lisesi yıkıldığı için depremden dolayı e, Mehmet Ali Lahor'da okuyan çocuklarımız var. Bu mahalle için yeterli mi diye sorarsanız yeterli değil. En azından bir lisenin yapılmasını istiyoruz. Yani çocukların gideceği. E, şu an inşaat halinde olan Güzel Sanatlar Lisemiz var. O proje e, çok güzel bir proje. O da bizim mahallemize değer kattı. Spor lisesinin yapılmış olması değer kattı. Bu liselerin yanında bir de normal lisemizin olması bizi çok daha mutlu edecek veya bir fen lisemizin olması çok daha anlamlı olacak. O zaman proje liseleri olmuş olacak. Spor lisesi Karşıyaka'mızda yok zaten. Güzel Sanatlar Lisesi yine Karşıyaka'mızda yok. Fen lisemiz de Karşıyaka'mızda yok. Bir fen lisesi yapılırsa çok mutlu olacağız. Talebimiz bu. Geçmişte de bu tür işlerde yirmi beş yıl çalışmış, hizmetin nereden, kimlerden, ne şekilde alınacağını bilen, aynı zamanda iletişim dili çok önemli. Bu işler çünkü gönül işi, sevmeden yapamazsınız. Ee, insana dokunmasını bileceksiniz. Ee, yani yedi yirmi dört telefonum açık, ulaşılabilen bir insanım. Ee, beni aradıklarında muhakkak vatandaşlarım ulaşır. Eğer o an telefonlarına cevap veremesem bile muhakkak gün içerisinde onları ararım, onlara ulaşırım. E, gün içerisinde olmasa bile ertesi günün ilk saatlerinde onları arar, taleplerini öğrenirim. Yani muhtarlık demek aslında biz e, iz, e, ricacıyız yani. E, mahallemizin sorunlarını e, kurumlarımıza, belediyelerimize, e, diğer birlikte çalıştığımız kurumlara, kaymakamlığımıza, e, emniyet müdürlüğümüze, ilçe sağlık müdürlüğüne iletip bunların hayata geçmesi için takibini yapan insanlarız. Sonuçta bunu yapan e, diğer kurumlarla yaptığımız işbirliğiyle mahallemizde onların hayata geçmesini sağlıyoruz. Hani e, yapacağımız sosyal projelerle vatandaşlarımıza dokunuyoruz. Onların gerçekten burada bir muhtar olduğunu hissetmelerini istiyoruz. Çünkü benim mahallemde o kadar güzel bir e, enerji yakaladık ki inanın muhtarlıkla ilgisi olsun olmasın, vatandaşın bir sıkıntısı varsa öncelikle beni arar. Muhtarım ne yapabiliriz? Bize nasıl yol gösterebilirsiniz? Nasıl yardımcı olabilirsiniz diye. Bu da beni çok mutlu ediyor. Çünkü neden? Ben insan odaklı bir muhtar olduğum için onlarla devamlı iletişim içinde olmak, onların sorunlarını çözmek, yani onlara dokunmak bana yaşam enerjisi veriyor.